İstanbul ve Ankara'yı birbirine bağlayan Bolu Dağı'nın D-100 yolu geçişinde sabah saatlerinde kar yağışı başladı. Kar yağışının ardından bazı noktalar beyaza bürünürken ortaya güzel manzaralar da çıktı. Düzce'den Bolu'ya seyahat eden Nurullah Çelebi, az önce mola verdik. Kar yağışını da özlemişiz. Hem toprağın hem de bizim kar yağışına ihtiyacımız var. Gerçekten çok güzel yağıyor dedi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Mola verdiniz galiba, kar yağıyor.
Evet, mola verdik. Kar yağıyor çünkü özlemişiz karı. Hem toprağın hem bizim ihtiyacımız var. Vallahi çok güzel yağıyor ya. Nostalji üstelik.
Öte yandan kar yağışı sebebiyle yolların kapanmaması için karla mücadele ekipleri hazır beklerken bazı noktalarda tuzlama çalışmaları yapılıyor.